Evet, tıpkı daha demin de söylediğim gibi, yani bilmiyorum videoları sırlı izliyorsunuz diye ben bu şekilde girişleri yapıyorum. Öyle tahmin ederek muhtemelen oynatma listesi üzerinden. Çıkartma yapmayı göstereceğim. Önce normalde denizi anlatmam daha mantıklı gibi görünebilir ancak çıkartma daha kolay olduğu için önce çıkartma yapmayı göstererek ardından denizi göstereceğim. Deniz üstünlüğünü sağlamayı basitçe burada zaten göstereceğim için denizi detaylı şimdilik öğrenmek istemeyen kişiler için daha böyle basit nasıl işte görürüz gibi bir şey olsun dedim. Yani demek istediğimi aşağı yukarı anlıyorsunuz. Yani böyle çok denizle uğraşmak istemiyorsanız çıkartma atacak kadar deniz bilgisini içerecek bu video zaten. Az önce birlikleri bir araya getirdim. 10'a 10'luk bir donanma oluşturdum. Başında amiralimiz Karl Dönitz de var. Farklı amiraller de seçebiliriz. Burada yine tıpkı karada olduğu gibi özellikleri var. Şimdi öncelikle çıkartma nasıl yapılır? Şurada sağ tıklıyorum bir denize. Burada seçeneklerim var. Patrol seçenekleri gibi gibi bunları deniz videosunda detaylı göreceğiz. Çıkartma yapmak için patrol seçeneğini yapmam gerekiyor. Bu denizde gemiler gezecek anlamında. Gemilerin agresifçe işte orada bulunacak anlamında kullanılıyor. Şimdi zamanı ilerletiyorum. Gemiler ilerliyor. İtalya, Slovakya olarak beraberiz. Slovakya'da zaten puppet. Bulgaristan'ı da aldık. Macar da katılabilir bize az sonra. Şimdi ambargo yediğimiz için. Evet. Şimdi bakın size öncelikle çıkartma planlamayı göstereyim. Şuradan bir tane askeri seçiyorum. Bu askeri ayırıyorum. Yeni bir birlik verdim. Başına da rastgele bir komutan atayalım. Burada Naval Invasion Order diye bir şey var. Bakın bu nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Şimdi Polonya ile savaşa girdiğimde batıdaki denizlerden çıkartma atamam. Polonya Danzig'i de tutuyor. Düzgün bir çıkartma gösteremeyeceğim size o zaman. O halde ne yapsam ne yapsam? Şöyle yapalım. Doğu Prusya'daki şu orduya şu tarafa gelmesi gerektiğini söyleyelim.
Şimdi buradaki adamdan şuradaki Königsberg limanı ele geçirileceği için Königsberg limanına doğru çıkmasını isteyeceğim. Ele geçirileceğini biliyorum. Burada yanında kırmızı bir bar oluştu. Bakın doluyor yavaşça. Bu dolmadan çıkartma yapılamaz. Çıkartma planlanıyor öncesinde. Çıkartma maksimum 10 kişiyle yapılabiliyor. Araştırmasını yaptığınızda çıkartmanın daha da geniş bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani 20'li çıkartmalar, 15'li çıkartmalar, hatta maksimum kaç oluyor? Hemen bakalım ona. Toplam 150 kişilik çıkartma yapabiliyorsunuz aynı anda. Bunların daha kısa sürede planlanmasını isterseniz şöyle bir durum da var. Hemen göstereyim. Şimdi 2 birlik olsun. 2 birliğin normalde bir birlikten çok daha uzun sürüyor çıkartmasının planlanması. Bunun kolay bir yolu var. Tıpkı paraşütçülerde olduğu gibi bir kişiyi seçiyorum. Bir kişiye çıkartmayı buraya yapmasını söylüyorum. Görevini bitiriyorum. Sonra diğerine geliyorum. Tıklıyorum. Onu da yan tarafa çıkmasını istiyorum mesela. Sonra onun da görevini bitiriyorum. Bu sefer çok daha hızlı dolacak daha deminkine oranla. Onlu çıkartmalar yaparken veya genellikle 3'ten daha fazla çıkartma yaparken kullanabilirsiniz. Tabii bu biraz da şeye bağlı. Sizin o bölgede asker bekleyip beklemenize. O bölgede asker bekliyorsanız aynı anda birden fazla kişiyi aynı noktaya çıkartmak isteyeceksiniz. Tıpkı paraşütçüler gibi. Şimdi buradaki çıkartma gerçekleşiyor. Çünkü o toprak zaten benim kontrolümün altında. Normalde çıkartma bu şekilde gerçekleşiyor. Bunu ilk başta görelim. Bu şekilde gidiyorlar. Doluyor, iniyorlar ve tıpkı paraşütçünün yaptığını denizden yapmış oluyorlar. Şimdi bunları silelim. Tekrardan hazırlayalım. Çıkartma emrini vermeyeceğiz ama bu sefer çıkın demeyeceğiz direkt olarak. Şimdi bu ikisini de limana alıyorum. İki birliği de seçiyorum. Shift'e basıp limana tıklıyorum. Onlar karşıya geçsin. Planlamalar yapılıyor. Daha hızlı planlanmasını istersek toplam 7 günlüğüne %400 planlama hızı veren özelliği açabiliriz. Command Power karşılığında. Savaşı Sovyetler de mi Justify atıyor? Ha, tarihi kapatmıştık çünkü. Şimdi savaşa girelim. Şimdi hemen tabii ki de Doğu Prusya'yı ele geçiriyor Polonya birlikleri. Evet. Şimdi bakın Königsberg limanı ele geçiriliyor. Birlik oraya yürüdü. Orada bekliyorlar. Geri çekildiler. O liman boş. Şu anda çıkartma emri veriyorum. Denizde üstünlüğüm var görebileceğiniz üzere %97.8. Şurada da bakabilirsiniz. Arada Polonya birliklerini görüyoruz ama 106 tane orada deniz aracı var. O yüzden sıkıntı yok.
Ve gördüğünüz üzere Königsberg'e indim. Bu adam neden böyle yapıyor? Hoş değil bu yaptığı. Çünkü cephesi oraya çizili. Cephesine gitmeye çalışıyor. Tamam, yaptığını anlıyorum. Şimdi çıkartmalarda şöyle bir şey var. Çıkartmalarda buraya yeni adam getirmekle alakalı bir şey var. Yani buraya çıkmakla aynı şeyi yaptığı için az önce adam, çok bir sıkıntı yok. Dert etmeyin. Şimdi mesela buradaki adamları çıkartmaya getirmek istiyorum. Yeni cephelerini çiziyorum. Hemen buradaki adamlar en yakın limana gidiyor. Çıkartmada bir limana sahibiz. Burada bir birimlik bir liman var. Şimdi bizim asker burayı savunuyor. Buradaki çıkartmadaki limana erzak ulaşabilmesi için konvoy escort'a tıklıyorum. Konvoylara eşlik ediyor artık gemiler konvoylarım oraya kaynak götürürken. Şimdi ben buraya 14 birimi indiriyorum. İndirdim. Planlıyorlar, hazırlanıyorlar. Gerektiği anda saldıracaklar. Şimdi burada şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Burada liman çok az supply getiriyor. Ben limanı genişletmeliyim burada. Çünkü 14 insanı doyuracak kadar gemi yanaşamıyor limana. Burada Polonya askerleri bizim üstümüze saldırdığında liman inşaatı da devam etmiyor. Bakın şimdi inşaat başladı. Bak, Polonya saldırana kadar bekleyelim. Bakın durdu. Polonya saldırısı savuşturuldu. Liman inşa ediliyor. Yani buraya acilen limanı geliştirmemiz lazım. Limanı geliştirdikten sonra işte burada land fort yapıp mesela buranın savunulmasını güçlendirebiliriz. Veya tersine bir çıkartma deneyebilir karşı taraf. Buna karşı işte coastal fortları yapabiliriz. Sahil fortlarını. Bunları normal anavatanla yapabiliriz. Yani ben şimdi burada mesela hiç gemiye sahip değilim. Şu an sadece doğu tarafında, aşağı Baltık Denizi'nde bir üstünlüğe sahibim. İngiltere elini kolunu sallayarak şu anda Bremen'e gidebilir mesela. Bunu engellemek için sahillere insan koyabilirim. Şöyle göstereyim mesela. Şurada Hollanda civarında takılan adamları alayım. Şöyle fallback line çizerek çıkabilecekleri potansiyel bölgeleri kapatabilirim. Bunu araya defense de yapabilirim. Bunları zaten savunmada detaylıca göreceğiz. Ama çıkartma konusu olduğu için savunmanın çıkartma kısmını bu bölümde anlatayım hemen hızlıca. Şimdi karşı taraf çıkartma yaparken bu birlikler savunacak bir. İkincisi sahil fortları da burada aynı zamanda bana bir savunma sağlayacak. İki, tıpkı normal fortlarda olduğu gibi tıklıyorum, inşa ediliyor işte. Buradaki direnci arttırıyor. Üçüncüsü, çıkartma atılırken komutanınıza ekstra saldırı vermek isteyebilirsiniz. Çünkü Komutanınızı alamayabilir. O çıkartma yapılırken bir anda orada kırmızı bir baloncuk gördüğünüzde kötü hissedeceksinizdir muhtemelen. Şuradaki denize bir şey sağlayalım. Hava üstünlüğü sağlayalım. Çıkartma yapmanın bir limiti var her ülke için. Şimdi bunu şöyle anlatayım. Ben tutup da bir anda Almanya anakarasından Avustralya'ya kadar çıkartma atabilmek için denizlerimin oraya ulaşıyor olması lazım veya birilerinden liman izni almış olmam, askeri geçiş izni almış olmam lazım. Mesela Japonya bana bu izni verecektir. Bakın liman izinleri, gemilerimi park edebilmeye izin alıyorum. Ama askeri geçiş izni vermiyor anlaşılan. Bakayım. Yok. Yok, izin vermiyor. Bakalım çıkartma devam ediyor. Çıkartma ilerliyor. Ve çıkartma ilk ilerleyişini kat etti. Hızlıca yeni bir liman ele geçiriyorum ki buradaki limandan supply hattım artsın. Bakın şurada supply'larımıza bakalım. Burada 17 supply varken burada 29 supply var. Şimdi bu adamı geri göndereyim mesela. Supply'deki değişimi izleyelim hep beraber. Şurada mesela doğu tarafta supply çok kötü. Bakın şuradaki kamyon girecek az sonra buraya. Oh, <laughs> ittirmişim. Bir saniye. Saldırma emrini duraklatıyorum. Şu iki birliği bir araya getiriyorum. Az önce duyduğunuz şey bir çıkartma sesiydi. Nereye gelmiş? İtalya'ya denenmiş anlaşılan. Evet, şu tarafa İngilizler çıkmış Sardunya'ya. Bakın bu tarafta savunması olmayan İtalya'nın Sardunya adasından hemen kovulmasını sağlayacak. Bu ona bir sivil fabrika kaybettirecek, altyapılarına zarar verecek, insan kaybettirecek gibi gibi gibi. Bir sürü sıkıntı yaşanacak. Tersten saldırı yaşayacak, birden fazla açıdan saldırı yaşayacak ve buna dayanamayacak buradaki İtalyan askeri. Hatta şurada bir liman olmasaydı, bu bir ada olduğu için güneyine çıkartma atılmış olsaydı supply hattı kesilecekti ve pocket sayılacaktı aslında bakarsanız. Gibi gibi. Şimdi bakın buradaki Königsberg limanı ele geçirilmiş. Supply'lara bakın. Çok kötü supply'lar. Königsberg 5 birimlik bir limandı. Elimizde sadece Memel limanı kaldı. Memel limanı da 2 birimlik bir liman. Bize zar zor yetiyor. Durum bu şekilde. Eklemeyi unutmuşum. Onu da ekleyeyim. Paratrooper'ları anlatırken söylemiştim. Bu Özel birliklerden biri de çıkartma birlikleri, marinler. Bu denizci birlikler. Bu birlikler paratrooperlarda olduğu gibi çalışıyor. Yani normal askerden farklı özelliklere sahip. Ancak normal asker de çıkartma yapabilirken normal asker paraşütle atlayamıyor. Aralarındaki tek fark bu. Bu marinlerin asıl avantajı istatistiksel olarak geliyor. Yani bakın şimdi burada mesela organizasyonlarının 85 olduğunu görüyorsunuz. 4 tane marinin. Ancak şurada 4 tane normal askerin organizasyonuna bakın. 53. Yani burada neredeyse 2 kat kadar bir fark var. Bunun dışında işte şey gibi, paratrooperlar gibi şey bir durum yok. İşte paratrooper olmayan paraşütle atlayamaz muhabbeti gibi, işte şey olmayan, marin olmayan çıkartma yapamaz muhabbeti yok. Ama marinlerin çıkartmada çok daha etkili olduğu gibi bir durum var. Bunu da araya eklemek istedim. Marinler işinize yarayacaktır. Burada tıpkı paratrooper gibi onları da geliştirebiliyorsunuz. Evet, bu konu hakkında bilmemiz gereken daha fazla özel detaylı şeyler yok. Yani düşünüyorum böyle ahtapot kolları gibi çıkartma da atabilirsiniz. Zaten onu da göstermiş olduk. Onun dışında yok. Evet. Son bir ufak ekleme yapayım. Marin birlikleri, bu çıkartmaya özel olan birlikler, boğaz geçişi gibi yerlerde, yani direkt olarak boğaz geçişi aslına bakarsanız o kırmızı nokta nokta yerler var ya, mesela şu an Estonya'nın adalarında görüyorsunuz. İsveç'in Danimarka ile bağlantısında görüyorsunuz. Danimarka'da 3 tane görüyorsunuz. Ya da Türkiye'de İstanbul'da görüyorsunuz. Bu tarz boğaz geçişlerinde marin birlikleri diğer birliklerin aksine debuff yemiyor. Normal birlikler bayağı bir debuff yiyor. Yani daha da güçsüz hale geliyorlar. Aynı zamanda marin birlikleri çıkartma atarken de debuff yemiyor. Hani çıkartmalarda debuff var ya, belli bir miktar az vuruyorlar ya. Marin birlikleri ondan da etkilenmiyor. Ona da takılmıyorlar. Normal bir şekilde eksi değerler almadan çıkartmaları yapıyorlar. Boğazlardan geçiyorlar. Bunu da eklemiş olmak istedim. Bu kadar. Sıradaki konuya geçeceğiz. Sıradaki konu gemiler olmayabilir. Gemiler çok daha hani böyle şu anda anlatabilirim ancak benim de bazı şeyleri anlatmakla anlatmamak arasında kalmışlığım var şu anda. Hani ne kadar detaylı anlatmam gerektiğinden emin olmadığım için bir sonraki konu olmayabilir ama onu da işleyeceğiz, emin olun. Şimdi sıradaki videoya geçelim.